Merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Adventure oynuyoruz. Süper Ayı Adventure oyunu. Oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, ben bunun arkadaşlı videosunu da çekeceğim. Yani arkadaşlar, bakın şuradaki videosunu da çekeceğim. Arkadaşlar, çünkü ben arkadaşımla oynuyorum arkadaşlar. Hatta benim takipçim arkadaşlar. Takipçim. O yüzden oynayabiliyoruz. Arkadaşlar, yani buradan oynayabilirsiniz arkadaşınıza şey söyleyerek. Arkadaşlar, biz ilk baştan ne yapsak? Hop, başla geçelim. Arı kovan hiç sevmem. Aa, Coca-Cola. Tane yapıştırdık, evet. Vurduk yani. Hoppa. Buralarda bir şey yok. Hoppa. Ve burada bir şey var. Altın top. Onu da size göstereyim arkadaşlar. Ne işe yarıyor. Göstereyim. Bakın burada, buna basın, bu düğmeye. Bu düğmeye basıyorsunuz arkadaşlar. Ve top altın oluyor. Bakın. Kendimi buradan görebiliyorum. Gol! Gol! <laughs> Düştüm. Arkadaşlar, size stickerların, bütün stickerların yerini göstereceğim de unuttum. Bakın. Ben de unutmuşum ya. Bazı stickerların yerini. Neyse arkadaşlar, bazı stickerların yerini göstermek zorunda kalacağım. Birincisi gelelim arkadaşlar. Nerede? Şuraya geleceksiniz. Şuradan zıplayıp ondan sonra şuraya geleceksiniz arkadaşlar. Hoppa. Şuraya, orada bir tane kaplumbağa şey var. Onu ben alayım bir. Normalde almışım ama arkadaşlar sizin için alıyorum. Ama derken düştü. Maşallah. Arkadaşlar, benim o kayak pistimi de izleyin arkadaşlar yani. Yeni paylaştım bugün. Bakın burada. Birincisini bulduk. Arkadaşlar, diğeri de arkadaşlar havuzda. Bakın. Şu merdiven orada. Arkadaşlar. Ondan sonra geçelim arkadaşlar.
Şuraya gelelim. Hoppa. Bakın şuradan atlayayım da şunu öldürelim. Hoppa. Öldürdük. Bakın arkadaşlar. Heh. Bakın şurada. Hoppa. Bakın aldım. Ve buradaki tüm stickerların yerleri bitiyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Kar Vadisi. Kar Vadisi'ne gidiyoruz.
Super rare. Epic. Mythic.
Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı bu arada sildim. Çünkü arkadaşlar bir de oynayamayacağız. Arkadaşlar bir de benim tüm karakterlerimi almışlar, silmişler. Yani 5-6 tane karakter bırakmışlar bana. Tronk'u bile silmişler. Ziggy'yi de arkadaşlar. Tüm karakterlerimi silmişler. O bombacıyı da silmişler. Hepsini yani götürmüşler. İşte öyle. O yüzden sildim. Arkadaşlar bir tanesini gösteremeyeceğim burada. Arkadaşlar hatırlamıyorum ama arkadaşım bana göstermişti. Arkadaşlar ben unuttuğum için her şeyi. Hop, hoppa. Buradan geçelim. Neredeydi? Heh, şurada. Arkadaşlar işte bu. En yukarıda arkadaşlar. Altta altta sanmayın. Diğerini de göstereyim. Diğeri neredeydi ya? Nerede? Bakın arkadaşlar şurada. Hop. Penguenli. Arkadaşlar tam şu durduğum yerde. Hop. Burada. O geyiği hatırlamıyorum da arkadaşlar. Onu ben aldım. Neredeydi o ya? Arkadaşlar herhalde şuradaydı.
Burada bir yerlerdeydi ama. Ah, heh, arkadaşlar bakın şu evin üstünde arkadaşlar. Bakın burada. Bu evin çatısında. Arkadaşlar bu yeri de size göstereyim. Mesela arkadaşlar başladınız ya arkadaşlar. Bak mesela şuradan başlayıp hoppa şuraya geçeceksiniz. Ondan sonra geleceksiniz. Şuradan dolaşıp ve şurada. Tam burada. Ve çöle gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çöldekini bir tanesini hatırlamıyorum. Arkadaşlar bir tane arabalı ayı vardı ya arkadaşlar. Bakın ben almışım. Ben tüm stickerları aldım arkadaşlar. Ama yerlerini unuttum. Mesela arkadaşlar bunu biliyorum yerini. Arkadaşlar bunu da biliyorum. Şunu da. Ama tek kalan yer bu. Bu neredeydi arkadaşlar ya? Arkadaşlar onları da ya oyuncu aileden ya da Sese Gel Çocuk'tan izleyebilirsiniz. Onlar da Süper Adventure oyunu oynuyor. Diğerini de göstereyim arkadaşlar. Bakın. Durun. Arkadaşlar diğeri de şu köşede. Bakın çıktı ortaya. Ve burada. Çıkartma. Tam arkadaşlar burada bakın. Şu arkadaşlar göstereyim. Mesela bakın burada ne var? Şunun üstünde zıp zıp var. Zıp zıp var yani bu. Çünkü bu zıplıyor arkadaşlar. Göstereyim örnek olarak. Şuraya çıkayım. Hoppa. Yani bu zıp zıp olmayacak arkadaşlar. Şura. Şuraya geldiğim zaman şu kapının yakın olduğu yer ve buraya. Böyle yaptığım zaman çıkıyor zaten. Arkadaşlar. Şimdi geçelim. Arkadaşlar diğeri de burada. Hadi alalım onu da size göstereyim. Arkadaşlar ben bunların hepsini Süper Adventure oynayan kişilerden öğrendim. Birincisi oyuncu aile, ikincisi de Sese Gel Çocuk. Heh, arkadaşlar bakın burada. Ve aldım.
Bir şey deneyeceğim acaba, yok yetmiyormuş. Arkadaşlar bakın nasıl yapacaksınız. İlk önce A, A, B'ye basıp tutup şuraya çıkacaksınız. Durun yapamadım. Ama şu kapının oraya geleceksiniz. Ondan sonra yine A, A, B yapıp şuraya çıkacaksınız. Ondan sonra buraya gelip hoppa şuradan atlayıp böyle alacaksınız işte. Diğeri neredeydi ya? Arkadaşlar bir tane Süper Adventure oyunumda bug vardı. Onu size göstermiştim. Ya döneceğim döneceğim kardeşim ya. Piu, da. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Bakalım var mı bir yerlerde? O çölde miydi? Neyse arkadaşlar. Onu ben bulamam. O yüzden arkadaşlar onu siz ya sese gel çocuktan bulacaksınız ya da
Epic. Mythic. Legendary.
Arkadaşlar hemen stickerları gösterip videoyu kapatayım. Arkadaşlar şimdi gittiğimiz yer bura. Arkadaşlar ben buradan bir tanesini de unuttum arkadaşlar yerini. Ama arkadaşlar siz yine de yaparsınız. Arkadaşlar ayılı yapboz. Ayılı yapboz arkadaşlar. Öyle. Şimdi gelelim. Şuradan atlayalım. Hoppa. Piyon, piyon, piyon. Tontonun olduğu yere gidemedik. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi uçağa bineceksiniz. Aşağı yukarı aşağı yukarı doğru yönlendireceksiniz derken düştüm. Arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Yani illa onu denemenize gerek yok. Trambolinden şu buzdolabına atlamaya çalışıyorum. Evet atladım. Ve arkadaşlar bakın burada.
Arkadaşlar şurada da bir tane bug var. Bu. Bil. Aa. Neyse arkadaşlar. Onu bilenler vardı. Böyle gökkuşağı gibi bir şey. Arkadaşlar diğer şeyini de göstereyim. Ben bunu şöyle yapıyorum arkadaşlar. Merdivene atlayayım. Arkadaşlar ve kendinizi merdivene atıyorsunuz. Ondan sonra şu kapı ve arkadaşlar. Şu kapı açık ya. Şu kapının ucuna atlayacaksınız. Ondan sonra bakın. Şurada bir tane sticker var. Bakın aldım. Yapboz. Yapbozdu. Yani bu kadar kolay. Ama şimdi kafana bir tane vurarım valla. Of, of. Bayağı iyi. Bayağı yiyerek çıktılar. Arkadaşlar şimdi kovanı göstereceğim ve videomu kapatacağım arkadaşlar. Şimdi aa, bir şey diyeceğim. Burada tüm arıları kurtarmışım. Ha, zaten ben tüm arıları kurtarmıştım ya. Şu arılı neredeydi? Ben şununla ördek var mıydı? He, ördeği biliyorum. O şey neredeydi ya? Arkadaşlar şimdi buradan gideceğiz. Gel lan buraya. Ben seni dövmeden hiçbir yere kaçmam. Şimdi şuraya gideceğiz de. Gidemiyorum. Heh. Arkadaşlar şuraya geleceksiniz. Bakın. Ha burada. Ördek. Vık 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 vık. İşte bir şarkı yapıyorum. Vık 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 vık. Gel lan buraya. Kalbimi azalttınız. Bal yapa yapa. Balın içine düştüm. Gitmiyor mu? Hadi.
Zaten seviye yeniden başlayacağımız için. Ne bizim komşular kavga yapıyor. Her sabah gibi. Onların yüzünden fış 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 balık yüzsene. Yüzmüyor ki. Çünkü balık değil. Bu ne be? Gel halay çek. Adam da herhalde dişi herhalde böyle. Ha, dişini gösteriyor. Çürük mü diye bakıyoruz. Yoksa çekişte çekeceğiz onu. Hatta zımbarayla. Zımparayla. Ya. Ya siz de ne biçim bal yapmışsınız. Yemin ederim. Siz nereden eğitilmişsiniz? Nereden şey yapılmışsınız? İngiltere'den herhalde eğitilmiştir. Ya arkadaşım yürüsene bir. Sinir etme beni. Gel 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 gel. Ben sana çok... Ben sana... Ay. Sen bekle. Diyecektim. Öldüm maşallah. Çekildiğim zaman bu bardaklar da bizim neden çürüyor? İçinde bal yok, bir şey yok. Ya gelsene artık. Sana heh, dayama attım valla. Bir ton arı geliyor, ne oluyor? Savaş mı çıktı? Acaba şey buranın içine girmemiştim.
Yine öldüm, yine öldüm, yine öldüm. Ya şu sticker'ı alacağım diye çıldıracağım artık. Çıldıracağım. Arkadaşlar, siz en az bir saat izlersiniz bu videoyu. Ya Allah'ını seversen bana vurmadan, herkes bana vuruyor, ne oluyor? Şu makine aslında bozsam çok güzel olur. Ana al. Uy, uy, uy. Oyun kontrolden çıkmış. Ha, şurada da. Heh, arkadaşlar, arı sticker'ı bulduk. Şükür. Şimdi arkadaşlar, diğerini bulmamız için ölmemiz gerekiyor. Ana, neden ölmemiz gerekiyordu ki? Şimdi reklam çıkacak. Yok, çıkmadı. Tamamdır. Güvendeyiz. O madango go o o o o o. Madango go. Ya beni sanki koşu yapıyor ayı. Ayı koşu yapmıyor ki. Neden onları yerleştirmişsiniz şey, otomatik şey, fabrika gibi. Şimdi şeyi çıkacağız. Tırtılın olduğu yer. Tırtılın üzerinde sticker var. Şaka şaka. Tırtılın üzerinde sticker neden arasın ki? Arasın mı? Beni mi arıyor? Ya şu hayalet izini diye alabilsem keşke. Tırtıl, bana saldırma. Ben senin ona karışmıyorum. Ben şu tarafa falan gidiyorum. Valla bana karışma. Yok. Ana. Bakın. Şurada para toplayacağım toplayacağım derken. Bakın, burada bir sticker var. Evet. Bugün iki tane sticker bulamadık. Ve bay bay, görüşmek üzere.